Hicri yılbaşı yani Muharrem ayının birinci gecesidir. Hilal görüldüğü zaman ne dualar okunacaktır? Resulullah Efendimiz neler okurdu? Hilal duaları var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok muazzam bir duadır. Bunu mutlaka ilk gece okuyalım. Akşam ezandan sonra herhangi bir vakit okuyabilirsiniz. Unuttunuz ertesi gece. İlk üç gece hilal gecesi sayılır. Okuyabilirsiniz. Allahu Ekber tekbirlerle başlıyor. Hamdler. İşte bu ayın hayırlarını isterim. Bu ayın kaderlerin, kazalarının şerrinden sana sığınırım. İşte emniyet, güvence, iman, selamet, İslam, Allah'ın sevdiği şeylere muvaffakiyet, razı olduğu şeylere muvaffakiyet manasında hilalle ilgili Resulullah Efendimizin Ahmed bin Hanbel'de zikredilen e, yeni ay duasını okumak lazımdır. Ondan sonra Tebareke suresini okumak e, sünnettir bu dualardan sonra. E, çünkü münciyedir. Tebareke'yi okuyan Muharrem ayı boyunca bir ay boyunca o, o ayda gelecek bütün musibetlerden, belalardan e, korunur. Bu sure çünkü otuz ayettir. Ayın günleri sayısıncadır. Her ayeti bir günün şerrine, o günde yaşanacak şerlere kafidir. Ve ondan sonra e, hilal görüldüğü zaman elini bedeni üzerine gezdirerek Eşşafi ismi üç yüz doksan bir kere okunursa zahiri batını hastalıklara şifa verir. Biliyorsunuz korona devam ediyor. Tehlikeler devam ediyor. Hicri yılbaşımızın gecesinde inşallah Eşşafi ismini işte burada zikretmişiz. kırk bir kere Fatiha okuyan hilal gecesi her ayın ilk gecesinde var bu. Ondan sonra efendim kırk bir Fatiha okuyan o ayın bereketlerine nail olur, şerlerinden emin olur. Ondan sonra Fatiha suresinin rızık genişliğine, bereketlere e, nailiyette çok önemli olduğuna dair çok ilimler burada yazılmıştır. Sayfa altmış dokuzda onları okursunuz.